Arkadaşlar merhaba.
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 Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi Fatih Selimlerin evine geldik.
Uzakta.
Evet. Arabanın bagajında ne var?
Uzakta.
Bir sürpriz varmış herhalde, öyle dedim bana.
Kocaman oyuncaklarımız var. Şimdi onları çıkaracağız.
Oyuncak varmış.
Hadi kemerlerinizi sökün.
Hadi. Hadi kemerleri çıkalım Fatih Selim.
Açın kemerlerinizi. Hadi inelim arabadan.
Hadi inelim arabadan.
Hadi. Bakalım Enes abisi.
Bakalım.
Fatih Selim'le şimdi biz arabanın bagajını açacağız ve içerisinden ne çıkacak göreceğiz.
Bakalım. Açıyoruz.
Ta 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 tam.
Oo!
Bu ne?
Oyuncak.
Çok güzel iki tane oyuncak.
İki tane çok güzel oyuncak seti.
Süper Mario oyun seti.
Evet, çok güzel.
Seninki?
Bu da yarış seti.
Yarış arabası seti.
Kocaman, çok büyük bu ya.
Harika. Hadi şimdi bunları eve götürelim ve açalım. Hadi koşun koşun koşun. Koşun. Ay. <laughs> Kapatın arabayı.
Hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım çocuklar.
Hadi Fatih Selim gel çabuk açalım bunları.
Hadi gelin bakalım. Hadi koşun koşun koşun. Koşun. Hadi gidelim.
Gel Fatih.
Evimize gidelim. Hadi bakalım.
Hemen gidelim.
Yavaş yavaş gelin. Dikkatli dikkatli gelin. Hadi bakalım.
Geldik. Açın kapıyı.
Ay çok heyecanlandım ben gerçekten.
Kapı açık.
Hadi kapı açık mı? Hadi girelim evimize, açalım oyuncaklarımızı.
Evet.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Çıkar ayakkabılarını teyzeciğim. Heh. Bize geldik arkadaşlar.
Evet.
Şimdi sırada Süper Mario oyun setini açmaya geldi sıra.
Süper Mario setini açmaya karar verdim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Açıyoruz.
Açıyoruz.
Selim aç.
Açtık.
Dökelim bunları.
Döküyoruz, döküyoruz. İçinden neler çıkıyor?
Düşmüyor bunlar.
Neler çıkıyor bunun içinden?
Evet. Oo.
Oo!
Bir sürü şey çıktı bunun içinden.
Oo! Bir yol çıktı.
Evet.
Aa, değişik değişik parçaları varmış.
Burada.
Aba.
Bunda ne ya? Kumanda.
Evet.
Bak.
Kumanda var.
Tamam, şimdi bunu kuralım. Evet, kurduk kurduk, yollarımızı yaptık.
Şimdi bunu takıyoruz.
Şimdi parçalarının sonuncusunu takıyor çocuklar.
Evet, neredeyse bitti.
Olmuyor mu?
Aa, heh.
Oldu mu? Heh, tamam.
Oldu neredeyse.
Bir tane 8 rakamına benzedi, değil mi?
Evet, 8 dakika benzedi.
8 rakamına benzettik. Bir yol yaptık biz burada. Tak teyzeciğim sen de Fatih Selim.
Tamam.
Tak.
Olmuyor mu?
Heh. O da oldu.
Oldu gibi. Oldu gibi. Tamam oldu.
Tamam. O da oldu.
Evet, yolumuzu yaptık ama bunun...
Şimdi devamını yapalım. Oyuncağımızı kurduk ve pillerini yapalım. Önce pillerini açalım. Hadi bakalım. Buraya pil takacağız.
Ama ben şimdi bunları yerleştiriyorum.
Açtın mı Fatih Selim?
Bakın.
Kaç tane pil lazım? 4 tane büyük pil lazım. Pilimiz var mı?
Yok galiba.
Bak.
Yok.
Ne yapacağız?
Fatih Selim pilimiz yok.
Anne a.
Anne almaya gitsin, tamam mı? Hadi biz pilleri bekleyelim. Bu arada şunları mı yaptın anneciğim sen?
Evet, ben bunları yaptım.
Bunları buraya taktık. Tamam. Resimleri de hazır. Her şey hazır.
Şimdi
Sadece pillerimiz yok arkadaşlar.
ne yapacağız ya?
Pilleri bekleyeceğiz.
Pillerimiz yok.
Anne.
Evet, anne alsın gelsin, biz de bunun pillerini takalım. Çok güzel bir oyuncak oldu bu.
Evet, sonra hemen oynamaya başlayalım.
Ya şu adamlara bir bakabilir miyim önce? Bakabilir miyim arabalarına? Ay, bakayım, dinozor mu?
Bak dinozor var. Bak bir tane dinozor.
Çok güzel.
Fatih Selim.
Burada da Süper Mario.
Süper Mario. İkisi mi yarışacaklar bunların?
Evet, ikisi yarışacak.
Evet, ikisi birden yarışacaklar.
Buna basıyorsun, böyle yapıyorsun, ilerliyor.
Kumandalı. Aa, kumandalı bir set.
Evet.
Tamam.
Yarışacağız Fatih Selim'e.
Tamam. Pilleri bekliyoruz arkadaşlar. Piller gelsin, devam edelim. Selim'in annesi pilleri getirmiş.
Evet.
Artık pilleri takabiliriz. 4 tane kocaman tombul tombul pillerimiz var.
Şimdi pilleri takalım. Fatih Selim doğru taktın mı?
Düzgün takalım. Acaba bunlar doğru piller mi?
Bakalım.
Evet, doğru. Tamam, şimdi tornavidayla da bir güzel kapatın.
Şimdi
Tamirci Fatih Selim şimdi hemen onu düzeltsin.
hemen onu düzelsin. Ben de bu arada araçlarımızı takayım.
Evet. Aferin oğluma. Ne kadar da becerikliymiş. Nasıl da güzel yapıyormuş. Sen de araçları yerleştirdin mi anneciğim?
Yerleştirdim.
Tamam, şimdi şunları takıyorsunuz. Onları takın önce. O kumandanın.
Gel Fatih Selim.
Arkada da var bir tane. Onu da alın.
Evet ve oyunumuza başlayalım.
Heh. Takın bakalım.
Ay.
Hangisi senin, hangisi Fatih Selim'in?
Kırmızı benim, yeşil Fatih Selim'in.
<laughs> Şu an yarış mı yapıyor bunlar?
Yo, öylesine gidiyorlar.
Ay çok güzel. Bir arada gidiyorlar. Biri yine geçti.
Evet.
Bir tanesi daha hızlı galiba.
Oo, çok heyecanlı.
Aa, sanki çarpacaklar gibi. Çok güzel.
Oo, diğeri de gitti mi?
Çok eğlenceli.
Çok güzel.
Ay, <laughs> ay durdu. Heh. Ay yine durdu. Koş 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 koş.
Yetişeceğim sana yeşil.
Koş koş koş.
Yetiştim. Çok güzel.
Ay ben buna bayıldım. Çok güzel. Ne kadar eğlenceli değil mi?
Evet, süper.
<laughs>
Çok eğlenceli. Koş koş koş.
Fatih Selim, sevdin mi? Sevdin mi sen de? Ay evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Yarış yapan araçlar, ikisini de aynı yere koymayı denesenize bakalım ne yapacaklar.
Aa evet.
İkisini de aynı sıraya koyun. Hadi bakalım. Evet, şimdi ne olacak?
Fatih Selim dene.
Basın, basın.
Aa, gücü yetmedi.
Aa, olmuyor. Evet. Her sırada bir tane araç olması gerekiyor demek ki.
Bir dakika, olması gerekiyor. Fatih Selim bas bakalım.
Olmuyor.
Ya o zaman ben bu tarafa geçeyim o zaman.
İkisi farklı yerlerde olacakmış. Tamam, hadi başlayın. İşte böyle.
Aa, kumandaları mı değiştik? Kumandaları değiştik.
Aa!
Ben yeşil oldum.
Sen yeşil misin?
Evet, ben yeşilim.
<laughs> O zaman kumandaları değişin.
Yeşili mi istiyorsun?
Heh, tekrar değiştirin.
Tamam ver.
Evet. Çok eğlenceli.
Fatih Selim, yetişeceğim sana Fatih Selim.
Çok eğlenceli bir araç.
Yetişeceğim.
Aa! <laughs> Hayır.
Aa, ya bırak. Ya böyle Fatih Selim'in yoluna koyamazsın.
İzin vermeyeceğim onun gitmesine. Ay. <laughs> Tamam tamam, güzel güzel oynayalım. Tamam. Tamam.
Aa, aa.
Ay ay. <laughs>
Gelin araçlar, gelin.
Ay ay, attı kendini aşağı, görüyor musun?
Aa.
Yoldan çıktı.
Ya.
Aa, çok güzel.
Süper. Durun.
Ne oldu? <laughs>
Çok güzel.
Arkadaşlar beğendiniz mi oyuncağınızı?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok beğendim. Evet.
Tamam, siz bunu oynamaya devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.